Beton pompasının Oğuz abisinden herkese selam sevgili dostlar. Sevgili arkadaşlar, kanalıma çoktan beri video atamıyordum. İşlerin yoğunluğundan dolayı. Şimdi ne yapıyoruz? Dağıtıcı kule bom tamiri yapacağız, revizyonu yapacağız. Şimdi müşterimiz satın aldı bir firmadan. Bunun gerekli arızalarını, bakımını yapıp teslimatını gerçekleştireceğiz. BETONSTAR 24 metre R-Bom kule dağıtıcı. Bunun bakımlarını yapacağız. Şu an vinçle atölyeye sevkiyatını gerçekleştiriyoruz. Bomu vinç taşıyamadı. Normalde üstünde vinçle birlikte götürecektik ama taşıyamadı ve tehlikeli olduğu için tırın üzerine yükledik. Tırla götüreceğiz. Makinamızı vinçle indirdik. Dükkanın içerisine yerleştirdik. Şimdi dönüş pistonlarından dağıtmaya başlıyoruz. Hidrolik emiş filtresini değiştirdik ve emiş hortumunu değiştirdik. Hidrolik yağımızı tamamladık. Yağ seviye göstergesini değiştirdik. Ve yine kule hortumları yoktu. Sökmüşler de tamamen. Kule hortum tesisatını çektik ve burayı düzenleyeceğiz. Yine bomlarda bulunan hidrolik hortumlara kılıf geçirdik. Kule dönüş pistonlarının bir tarafını söktük. Tamir takımını değiştireceğiz bir tarafın. Çürümüş. Sonra diğer tarafınkilerini de değiştireceğiz. Pistonları sökeceğiz. Ve diğer tarafında dönüş pistonlarını söktük. Bu tarafın keçeleri de gevremiş. Aynı şekilde bu tarafta. Kule dönüş pistonlarının ardından kule içi beton borusu ve kelepçeleri, contaları değişti. Bomlarda eksik olan beton borusu, kolluk kelepçe, saç kelepçeler ve saç kelepçe şaseleri değişmesi gerekenler ve eksik olanlar değişti. Boya işlemlerini yaptık. Bomları komple gres yağı ile yağladık. Logo yazı işleri de bitti. Makinamız şu anda işe hazır sevgili dostlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle herkese kazasız belasız hayırlı işler diliyorum. Sevgiyle kalın.